Yavru kuşları şimdi böyle hedefe çıkardık. Bunları uçuracağız. Nasip olursa eğitimine devam ediyoruz. Şimdi bunların bir e, ağız üstü olan yavrular var. Onlar ahenkle uçuyor. Zaten ahenkleri de tutuyor. Bir uçuyorlar. Ama bir alt yavru kardeşler de şimdi bunlara ayak uydurmaya başladı. Yanlarına da bir tane e, anaç sökmeye hazır. Yani sökmüş ama daha tam değil. Ee, onları hem yükseltmesi için hem biraz nefeslendirmesi için hem de biraz e, görüp diğer kuşlar nispetlensin, öğrensin diye taklayı, fişeği yanına atıyoruz. Şimdi bak hiçbir şey yapmadan, bağırmadan, çağırmadan, ay tuyit demeden. Çünkü bunlar bir ahenke alıştı. Artık e, sop, sopanın böyle e, gölgesinden bile uçacaklarını anlamaları gerekiyor. Ya da sizin hedeften çekilmenizle beraber hedefe ineceklerini, artık zamanın geldiğini biliyor olmaları gerekiyor ki bunu öğretiyoruz başta. Öğreniyor zaten kuş. Sizi siz ne kadar kuşu inceliyorsanız, takip ediyorsanız yavru kuşlar da sizi o kadar takip eder, inceler. Yani e, onlar da aynı şekilde sizin bütün reflekslerinizi ölçer. Siz nasıl ki ölçüyorsanız. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Mardin kuşu çok zor bir kuş. Önemli olan bir şeyler öğretmek. Kötü öğretirseniz kötü öğrenir, iyi öğretirseniz iyi öğrenir. Yani ısla, ıslıkla alıştırırsanız ıslığı öğrenir. Sessiz hiçbir şey demezseniz onu öğrenir, ona alışır. Gibi yani. Şimdi kaldıralım bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Ben hedeften ayrılmıyorum şimdi. Çünkü onu öğrenmeleri lazım. Yani hedeften ayrılmadığım aslında bu onlara bir mesaj. Uçun diye verdiğim onlara bir mesaj. Hedeften çekileceğim. Çekildiğim zaman e, uçmayı bırakıp inmeye çalışacaklar. Çünkü e, onu öğretiyorum ben onlara. Böylesi bana daha rahat geliyor. Herkes farklı bir metot tabii uygulayabilir kendince. Yani hiç bağırmadan, çağırmadan, ıslık çalmanıza da gerek kalmadan böyle kuşlar yükseliyor. Uçuyor, ahenkle uçuyor. Üstte de bir grup posta var. Bizim bir abinin maşallah sürü. Yanlışlıkla kazayla belayla bunların arasına girse bunların bir tanesi sağ çıkmaz. <laughs> Yani çok da insanlar böyle kendini görüp taş, sopa, o, bu falan kullanmaya gerek yok. Aslında şey eğitimle alakalı. Yani siz ne kadar e, iyi bir eğitmenseniz e, öğrenciniz de o kadar iyi olur. Bunu bu aşamaya getirmek de kolay değil tabii. İlk başta zorlanacaksınız. Yavaş yavaş sabırla bir bir, iki iki, üç üç derken e, öğrenecek bunlar. Zaten siz de öğreniyorsunuz. Hepimiz böyle öğrendik. Şimdi ben hedeften çekiliyorum yavaş yavaş. Hedeften geri geldim. Çünkü şu damlara, çatılara ya da herhangi bir yere konmalarını ya da e, hareket yapmalarını istemiyorum. Orayı öğrenmelerini de istemiyorum. O yüzden hedeften çekiliyorum ki hedeflerine gelsinler. Yani şuraya insinler. Şimdi bak hedeften çekildim. Kuşlar alçalmaya başladı. Maşallah posta sürüsü gene geçti. Bak yerde bir tane kuşumuz da yok. Herhangi bir şey de yok. Bunlar gelecek hedefine inecek şimdi hepsi. Çünkü öyle alıştırdık. Yani nasıl, neye alıştırırsanız öyle alışır bunlar. Kuşu alıştırırsanız kuşu. Kuş görmeden gelip inmezler. Hiçbir şeye koymazsanız, hiçbir şeye alıştırmazsanız öyle alışır. Bak iyice alçaldılar. Çünkü biliyorlar artık. Ben hedefte olmadığımı biliyorlar. Bu da onlara inme şansı veriyorum anlamına geliyor. Onlar için öyle. Bakın bir hamle yaptılar. İnmek için. Başarısız oldu. Yine herhangi bir şey, yem, ses, kuş geri atmıyorum. Kendilerinin böyle e, özgüvenle kendilerinin inmesini bekliyorum. Böyle uçurun kuşları daha başarılı olursunuz yani. Siz ne kadar kuşlarınıza güveniyorsanız kuşlarınız da o kadar size güvenmesi gerekiyor bu konuda. Siz güven sağlarsanız hayvanlarınıza onların da yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Herkesin metodu başka tabii. Yani şimdi değişik değişik metotlar var. Değişik değişik uçum teknikleri var. Herkes kendine göre tasarlıyor. Şartlar ona göre. Tabii bir bakıma da.
Bir de yavru kuşu erken sökmenizi tavsiye etmem. Bazı kuşlar erken sökülüyor tabii. Ona siz de çok da müdahale edemezsiniz, biz de edemeyiz ama çok erken değil de erken patlatmadan önce önce kesinlikle nefes yaptırmanız gerekiyor. Yani bol bol kas çalışmaları, nefes yapmaları gerekiyor. Nefes yapmayan kuş, erken söken kuş, erken tabiri caizse ee, çöker. Yani zamanı doldurmaz. Zamanı doldurması her günde sizin için kötü bir durum. Çünkü bazı kriterler var. Onları doldurması, tamamlaması gerekiyor. O yüzden kuşları olabildiğince nefeslendirin. Nefes yapması, idman yapması bunun için hayati bir önem. Çünkü e, ileride anaçlığa doğru geçerken dik durabilmeleri, yani en azından dirayetli olmaları e, açısından bu çok önemli. Yoksa çok dirayetli olmuyor. Söküyorlar evet, fişek yapıyorlar, o yapıyorlar, bu yapıyorlar. Kendine çok fazla hırpalayıp e, zamanını doldurmadan iniyorlar. Ya da çok fazla uçuma verip e, saatlerce havada kalıyorlar. Fişeğe gelmiyorlar, başa gelmiyorlar falan falan. Bu da çok önemli bir detay. Bence bunlara da dikkat edin. Yani aslında bu kuşlar belli bir ciğer kapasitesi var. Ee, belli bir ciğer kapasitesi zorlamadığınız sürece orada kalır. Ama zorlarsanız her gün işte iki dakika uçan kuşa, üç dakika, üç dakika uçan kuşa, beş dakika, beş dakika uçan kuşa, yedi dakika sistematik olarak, ritmik olarak bilinçli bir şekilde arttırırsanız bunların da uçumu artacaktır. Ama hep üç bırakırsanız kendi haline üç dakika uçar, üç dakika iner, üç dakika uçar, üç dakika iner. Bu zaman şaşmaz. Bakın hiçbir şey yapmıyoruz. Hepsi geldi. Yerine indi. Burada önemli bir detay daha var. Ee, tabii şunu da söyleyeyim. Şimdi böyle yere inen kuşların e, genelde ağızları açık olur. Yeni uçan kuşlar. Arkadaşlar bak, kuşlarınızı tutmayın. Şımartmayın. Çok böyle dışarıda hedefte gezmesine de izin vermeyin. Aslında bunların direkt e, hemen, tabii ben şimdi yapmayacağım. E, bunlara yem vereceğim. Artık uçurmayacağım için. E, kümeslerinizi bunlar iner inmez mutlaka hemen kümeslerinize alın kuşları. Hedeften tabii. Ya atıyorum buraya indiler.
Hedef eğitimi önemli. Hedef eğitiminden sonra mutlaka kuşlarınızı direkt içeri alın. İçeri alırsanız e, kuşlarınızı dışarı çıkarırken tekrardan uçuyor e, havası yaratırsınız. Kuşlar tekrardan e, diksiyon ve koordinasyon e, olarak kendilerini hazırlarlar. Böyle koordinasyonları e, güzel olur. E, ama dışarıda salarsanız işte bak böyle dışarıda gezmeye başlarsa hayvan şımarıklaşıyor, gevşiyor kuş. E, bir daha uçurduğunuzda e, asla bu size bu uçumu tadı vermeyecekler. O yüzden size tavsiyem, ben hep öyle yapıyorum. Çok da başarılı bir teknik. Kuşlarınızı iner inmez e, mutlaka kümeslerinize alın. Dışarıda gezmesine izin vermeyin. Yani tabii ki hemen içeri tıkmakta değil de yani çok fazla gezmesine dışarıda e, izin vermeyin. E, vereceğiniz müddette tabii uçurmayacağınız zamanlar olsun. Ama onun dışında kuşlar uçtu, görevini yaptı, işte istediğinizi yaptı. Bırakın e, hedefte biraz gezinsinler. Ama ondan sonra direkt mutlaka hemen hepsini kümeslerine alın. Bir beş dakika on dakika sonra tekrar kaldırın, bir daha uçurun. Bak ne kadar performansını göreceksiniz. Ama bir de salık bırakın. İşte gezsin, yirmi dakika sonra kaldırın. Ee, siz, sizinle isterseniz ya da kendiniz de deneyebilirsiniz. Böyle salık kuşu kümese almadan uçurun. beş defa üst üste uçurun. Daha o kuşlar uçmayacaktır. Ama her defasında kümese sokup dışarı çıkardığınız kuşlar e, altıncı defa uçurun gene uçacaktır. Çünkü e, dediğim gibi kuşlar psikolojik de kümeslerine girdikleri için dışarı çıktıklarında sıfırlanıyor oluyorlar. Yani o psikolojiye sahip oluyorlar. Bu güzel bir metot, iyi bir metot. Bence deneyin. E, kuşlarınızı burada yavru kuşları özellikle uçururken, ki anaç kuşlar da böyle ama yavru kuşları da uçururken mutlaka çok e, doymamış olacaklar. Çok da böyle yemi saldırıp işte deli gibi yem arayıp peşinden, sizin peşinizden hareketlerinize bakmayacak, koşmayacak yani. Ama aç olacak kuşlar. Açlığın tabii iki türlü iyi yönü var. Ee, hem kuşları hafif tutuyor. Ee, yapısal olarak, ağırlık olarak hem hafif tutuyor. Yem ve su içmedikleri için. Hem de e, istediğiniz şekilde eğitmeniz daha rahat oluyor. Çünkü e, hayvanı bir şekilde e, eğitebiliyorsunuz. En iyi eğitme metotlarından bir tanesi e, cüzi miktarda aç bırakmak bu. Terbiye etmektir. Burada tabii kesinlikle hayvanlara zarar verecek kıvamda değil. E, eğiteceğiniz kadar olacak bu.
Ondan sonra kuşlarınızı doyuruyorsunuz ama mutlaka çok fazla şişirmeden, kursakları dolu dolu etmeden az miktarda doymaları yeterli. Kondisyonlar bu şekilde kuruluyor. Böyle devam ediyor. Şartların, durumların getirdiği durumlara göre, sizin şartlarınıza göre kuşun açlık, tokluk değerlerini ayarlayan, ayarlayabiliyorsunuz. Ayar, biz de ayarlıyoruz. Ve bu şekilde devam ediyor. Bilginiz olsun. Ee, yavru kuşlar uçurmak zor, sökmek zor. Bunların peşinde koşmak zor. Ama dediğim gibi iyi bir eğitici, iyi bir e, kuş seyisi, iyi bir e, öğrenci grubuna sahip olur. Kötü bir öğretmen, kötü bir öğrenci grubuna da sahip olacaktır. Bu kaçınılmaz. Bu hep böyledir. Bugün de böyle, dün de böyleydi, yarın da böyle olacak. Umarım e, hepinizin kuşları bir gün e, en iyi modda, en iyi şekilde e, size en iyi zevkleri verecek şekilde olur inşallah. Dediğim gibi biz kendimizi geliştirdiğimiz sürece e, kuşlarımızda e, ya da beslediğiniz hayvanlarda mutlaka gelişecektir. Sistematik e, eğitim düzgünlüğü. E, hepinize buradan başarılar abiler.